Özgüven geliştirme meditasyonuna hoş geldiniz. Ben Mustafa Çay. Özgüvenimizi geliştirmek bazen çok uzun yıllar sürecek bir yolculuğa çıkmak gibidir. Yalnızca bir meditasyonla bir anda sağlam bir özgüven inşa edebilmek elbette mümkün değil. Ancak tıpkı bir kar topu gibi küçük dokunuşlarla hayal bile edemeyeceğimiz sonuçlara ulaşabilmek çoğumuz için mümkün olabilir. İşte biz de bu meditasyon yardımıyla birlikte bir serüvene çıkacağız ve özgüvenimizi günden güne geliştirebilmek için neler yapabileceğimize göz atacağız. Şimdi kendini hazır hissettiğinde bu meditasyon için odaklanmış bir şekilde tüm dikkatini buraya yönlendirebilirsin. Bu çalışmayı yaparken mümkün olabildiğince dikkat dağıtıcı unsurlardan kendini uzaklaştırmaya çalış. Meditasyonu sessiz ve sakin bir ortamda, kulaklık takarak ve görsel ya da işitsel anlamda dikkatini dağıtmayacak bir ortamda yapabilirsin. Araç kullanırken, hassas bir işle meşgulken ve riskli durumlara yol açabilecek bir şeyle uğraşırken bu çalışmayı yapmamalısın. Öncelikle derin bir nefes al ve bu nefesin bütün bedeninde dolaştığını ve nefesinle birlikte bir yolculuğa çıktığını hisset. Her nefes alıp verişinde kendini biraz daha buraya ve şimdiye ait hissedebilirsin. Nefesinle birlikte bu sakinlik ve dinginlik hali çoğalarak bütün bedenini kaplayabilir. Huzurun ve dinginliğin bütün hücrelerinde dolaşmasına izin ver. Kendini sakin ve huzurlu bir ormanın içinde hayal et şimdi. Bu orman, kendine olan güvenini keşfedeceğin ve içindeki gizli hazinelere ulaşabileceğin çok özel bir yer. Adeta gökyüzünün enginliğine ulaşan yemyeşil ve heybetli ağaçların arasında yüzercesine bir yürüyüşe çıkıyorsun. Ve kafanı kaldırıp gökyüzüne baktığında ağaçların dallarıyla gökyüzünün maviliğini kapladığını fark ediyorsun. Özellikle bir ağaç dikkatini çekiyor. Bu ağaç heybetli dallarıyla bulutlara dokunan bir özgüven ağacı. Kökleri yerin derinliklerine kadar uzanıyor. Tıpkı senin içsel gücün gibi derin ve sağlam. Yaprakları güneşin ışıkları altında parlıyor. Tıpkı senin potansiyelin gibi, ışıltılı ve sınırsız. Bu ağacın gölgesi altında uzanıyor ve derin bir nefes alıyorsun.
Nefesinle birlikte ağacın gücünü, sakinliğini ve bilgeliğini içine çekiyorsun. Şimdi bu ağacın gövdesine dokunuyorsun ve ağacın seninle konuştuğunu hayal edebilirsin artık. Ağaç senin güçlü yönlerini, başarılarını ve geçmişteki zorlukların üstesinden nasıl geldiğini hatırlatıyor. Her sözüyle özgüvenin artıyor. Kalbindeki güçlü ritimlerle seni daha da yükseltiyor. Bu orman adeta nefes alıp veren canlı bir mitolojik hikaye gibi. Burası kendini huzurlu ve güvende hissettiğin çok özel bir yer. Bu ormanın bilgelik kokan büyüleyici yollarında huzur ve dinginlikle yürüyorsun. Attığın her bir adımda kendi hikayenin kahramanı olarak özgüven serüvenine doğru yavaş yavaş yaklaşıyorsun. Her adımda kendine olan inancın biraz daha artıyor. Ağaçların yaprakları arasından süzülen güneş ışıkları sana kendine olan güveninin parıltısını hatırlatıyor. Bu ışıkların her biri senin içsel gücünün de bir parçası. Kulaklarına hafif bir melodi gibi dokunuyor bu ormanın sesi. Bu ses senin özgüven dolu, kendi içsel sesinin ritmik bir yankısı. Kendi değerini ve gücünü anlatan bir şarkı gibi. Sen bu melodiyi dinlerken kendine olan saygının, özgüveninin ve içsel sevginin de derinleştiğini hissediyorsun. Ormanda yürürken gizemli ve büyüleyici bir nehirle karşılaşıyorsun. Nehrin akışı hayatındaki değişimleri ve ilerlemeleri temsil ediyor. Bu nehirdeki su adeta özgüvenini besleyen bir kaynak gibi durmadan akıyor. Nehrin kenarında duruyor ve suya elini daldırıyorsun. Suyun serinliği sana tazelik ve yenilenme hissi veriyor. Kendine olan güveninin bu su gibi berrak ve akıcı olduğunu hatırlıyorsun. Nehrin izini takip ederek yürürken ormanın derinliklerinde yaşayan mitolojik dönemlere ait bir kuşla karşılaşıyorsun. Bu bir anka kuşu. Anka kuşunun yeniden doğuşu senin de kendini yeniden keşfetmeni simgeliyor. Her bir zorlukla başa çıkışında sen de küllerinden doğan bir kuş gibi daha güçlü ve daha özgüvenli bir şekilde yükseldiğini hayal ediyorsun.
Anka kuşunun kanatlarında yükselirken tüm korku ve endişelerinin geride kaldığını hissedebilirsin. Ormanın derinliklerinde kendini bir aynanın karşısında buluyorsun. Bu ayna içsel benliğini yansıtıyor. Aynada güçlü, kendinden emin ve değerli bir insanın yüzüne bakıyorsun. Bu yüz senin kendi yüzün. Kendini olduğun gibi seviyor ve kabul ediyorsun. Hayal et şimdi. Sen bir güneşsin. Güçlü, parlak bir yıldız gibi. Sıcaklığın etrafındaki her yeri aydınlatırken özgüvenin ışığı kalbine doğru yayılıyor. Gözlerini kapat ve bu ışığın içinde yüzen bir altın yaprağın hafifliğini hisset. Her nefeste bu altın ışık seni daha da yukarıya kaldırıyor. Bulutların üzerine, korku ve şüphelerinin ötesine taşıyor. Şimdi bu yükseklikten bakarken kendini bir kartal gibi hayal et. Kanatların geniş, gözlerin keskin. Göğsünde cesaret ve kendine olan inancın sembolü olarak parlayan bir kristal var. Bu kristal senin içsel gücünü temsil ediyor. Her kanat çırpışında özgüvenin gökyüzünde yükselen bir melodiye dönüşüyor. Şimdi bu kartalın gözleriyle kendi hikayeni sembolize eden bu ormanın sonsuzluğuna bakıyorsun. Her bir ağaç ve çiçek senin başarılarını, yetenek ve güçlü yanlarını simgeliyor. Bu orman senin yaşam yolculuğun ve her yaprak da senin tecrübelerini ifade ediyor. Rüzgarın sesi atalarının ve geçmişin bilgeliğini fısıldıyor sana. Şimdi bu ormandaki patika bir yoldan yüksek bir dağın zirvesine doğru yola çıkıyorsun. Burası senin içsel huzurunun ve dinginliğinin simgesi. Dağın zirvesinde tüm evrenle uyum içinde kendine olan güveninle birlikte huzur dolu bir şekilde oturuyorsun. Dağın zirvesine ulaştığında etrafına şöyle bir göz atıyorsun ve buradan bakıldığında hayatındaki engeller olabildiğince küçük ve aşılabilir görünüyor. Güneşin ışıkları seni saran altın bir aura gibi içten içe ısıtıyor ve güçlendiriyor. Bu ışık içsel gücünün, yüksek özgüveninin yansıması.
Bu zirvede kendini mitolojik masallara ait bir kahraman gibi hissediyorsun. Tıpkı onlar gibi sen de kendi destanının kahramanısın. Geçmişteki karşılaştığın tüm zorlukları aştın ve şimdi de buradasın. Zirvede. Tüm potansiyelinin farkında. Gökyüzü senin sınırsız potansiyelin. Yıldızlar da içindeki parıltı. Şimdi bir kez daha derin bir nefes al ve nefesini nazikçe geri ver. Her nefeste kendine olan güvenin daha da artıyor. İçindeki güç ve huzur seni tamamen sarıyor. Sen bu evrenin eşsiz bir parçasısın. Güçlü, cesur ve tamamlanmış. Bu meditasyonu birkaç hafta boyunca her gün tekrarlayarak özgüven eksikliğini sağlam bir özgüvene dönüştürmeye devam edebilirsin. Bu büyülü orman senin içsel gücünü ve özgüvenini sana her gün hatırlatmaya devam edebilir. Şimdi gözlerini açıp yeniden buraya dönebilirsin. Ve unutma, bu yolculuk yalnızca bir başlangıç. Kendi hikayenin kahramanı olarak hayatında başka neler başarabileceğini görmek için sabırsızlandığını biliyorum. O halde şimdi yeni bir yolculuğa başlama vaktidir.